Benim için en önemli unsur İslami değerlerimizi, ahlaki değerlerimizi, bilgilerini ve birikimlerini birinci ağızdan ve en doğru şekilde vermeleri, çocuklarımızla özel ilgilenmeleri, velilerimize saygı duymaları, aradığımızda ulaşabilmemiz, çocuklarımızın akşam eve geldiklerinde mutlu olarak gelmeleri ve cuma günleri okulda cuma namazı kılarak çocuklarımıza bunu aşılayabilmeleri.
Çocuğum eğitimini güvenli, kaliteli, disiplinli ve aile sıcaklığı ortamında sürdürdüğü için. Kendisini bu okulda mutlu hissettiği için. Akademik başarısının manevi değerlerle desteklendiği için. Zihinsel, fiziksel, sosyal ve psikolojik olarak ahlaki ve vicdani sorumluluklarının farkında, geleceğe yön veren nesiller yetiştirdikleri için. İyi ki Çözüm Koleji.